Herkese S V A, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. A'dan Z'ye öğretici serimizde Anivia ile beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere hemen girdiğim ürünü gösterdikten sonra biraz Anivia'nın yeteneklerinden bahsedeyim. Pasifimizden başlayalım. Pasifimiz ölünce gerçekleşen bir pasif. Öldüğümüzde yumurta haline bürünüyoruz ve o yumurta altı saniye içinde kesilmezse rakip tarafından tekrar canlanıyoruz olduğumuz yerde. Tabi yumurta olduğumuzda zırh ve büyü direncimiz kırk azalıyor. Yani daha fazla hasar alıyoruz yumurta halindeyken. Q'ya gelecek olursak şu şekilde bir menzili var Q'muzun. Q'ya bastığımızda bir kristal küre gönderiyoruz seçtiğimiz yolda ve tekrar bastığımızda o küreyi patlatabiliyoruz. Bu küre bir rakiplere değdiğinde hasar veriyor. Bir de patladığında hasar veriyor. Yani Q'muz iki kere hasar verebiliyor. Onun haricinde de Q'yu yiyen rakipler buz tutması diye bir etki altına giriyor. Buz tutması da Anivia'nın E yeteneğinin kritik vurmasına yarıyor. Buz tutmuş rakiplere fazladan vuruyor. E'yi de anlatayım üstüne değinmişken bu alandaki bir rakibe kristal gönderiyoruz. O kadar. W'ye gelecek olursak W'nun çok bir olayı yok. Bildiğiniz duvar açıyoruz. Dümdüz bir duvar çıkarıyoruz buzdan. Hasar yok, bir şey yok. Sadece rakibin önünü kapatıyor. Ultiye gelecek olursak ultimiz şu şekilde bir menzili var. Bir de kendi içerisinde bir alanı var gördüğünüz gibi. Bu kendi içerisindeki alan aslında bizim ultimizin gerçekleştiği alan oluyor. Ultimizi bastığımızda ilk başta ufak olmak üzere bir buçuk saniye sonra büyüyecek şekilde, ay ucundan kaçtı, bir fırtına ortaya çıkıyor. Bu ilk başta dediğim gibi az vuruyor. Bir buçuk saniye sonra büyüdüğünde asıl hasarına ulaşmış oluyor ve bir buçuk saniye geçtikten sonra da buz tutmaya sebep açıyor içine giren rakipleri. Yani ultimiz büyüdüğünde E atarsak fazladan da vuruyor. Yetenek setlerimiz bu şekilde. Şimdi Anivia biraz zor bir karakter. Şöyle kritik elektrik verdi, patlattık. Bir tane daha düz vuruş vuralım. Güzel. Şimdi Zed'e karşı aslında çok da kötü değil. Yani yumurta pasifi hoşuma gidiyor. Bir de Anivia biraz ağır bir çar. Mesela Q'su çok yavaş gidiyor. Ay W açmayacaktım. Yanlış yaptım. Burada üç level olduğumda bir daha E basacaktım. Neyse olsun. Dalgınlığıma gelmiş oldu biraz. Q atacak. Q bekliyor.
Ben ne üzgün.
Okey. Q'nun gidişini gördünüz değil mi? Böyle aşırı ağır gidiyor. Yani tutturması çok zor. O yüzden benim görüşüm Anivia yakıncı çarlara karşı oynaması daha kolay. Bu şekilde. Yakın olduğu için dövdük adamı. Ama şu an bir minyon alamıyorum. Anivia ile minyon alması da bir sıkıntı zaten. E bir de Zed de dürtünce, bir de ben de konuşunca, bir de kulede ooo. Neyse tamam, toparlayacağım. Biraz oyuna odaklanalım hadi. Ha bu arada şey de var. Anivia'da bir damage var. Bak aklınız aileniz durur. Gerçekten çok aptal bir hasarı var ama çok yavaş karakter. O yüzden de bence tercih edilmiyor. Çünkü şu anki karakterlere bakıldığında mesela bak Lee Sin, ne bileyim Zed falan. Bunlara karşı oynaması zor. Bunlar çok seri karakterler. Anivia çok zor. Kanka onu zorlamasan da olur ya. Sanki Zed buraya geri dönecekmiş gibi. Maokai'nin umurunda değil bu arada. Tamam. Sıkıntı yok. Şöyle bir duvar açtım.
Düşünmenin vakti geldi.
Aha. Tamam, kestim. Manam yok ama mavi buff geldi. Evet, güzel oldu bu arada. Biraz hantal maalesef. Zed'in sıçrası yok. Benim de sıçram yok. Yeter be çocuk. Valla. Neyse, yumurtam var, bir şey yapamaz. Kesse bile olan ona olacak yani. Ben bu arada burada base'i koyacağım. Teleportum var en kötü. Direkt base atmam lazım. Rakip takıma bakacağım. Aatrox, Lee Sin, o bu şu. Benim biraz tank olmam lazım. O yüzden e, direkt şunu alacaktım ama alamadım. Neyse, zaten ilk şunu almamız lazım. Bir de bunu alalım. Biraz şeyimiz olsun, yetenek gücümüz olsun. Direkt T P'yi atacağım. Şu an T P'mi harcadım. Potum da yok. Aşırı dikkatli oynamam lazım. Çok çok fazla dikkatli oynamam lazım. Hazır mavi buff'ım da varken bolca skill atalım. Zed'in de base'ini şöyle bozalım. Onu da göndermeyelim. Vakit kazanalım. Bu arada anivia altı level olunca bir tane E. Çok güzel. Şey diyordum, altı level olunca bir milyon kesiyor char. Ya böyle bir lane push yok. Şimdi Zed benden önce altı olabilir bu arada. Emin değilim. Ama benim yumurtam var dediğim gibi, yumurtaya güveniyorum. Güzel, altı oldum. Bak şimdi bundan sonra gelecek olan wave'i bir pushlayacağım. Hani şaşıracaksınız. Şuraya açtım ultiyi. Yavaşça büyüdü. Maksimum hale geldi. Ve bak nasıl vuruyor.
Hayat öyle çabuk geçiyor.
Evet, orada çok anlık timing bir olay yaşandı. Normalde Zed'e E'mi vurmuştum. Ah! Doğsam var ya. Neyse, N T güzel. Normalde Zed'i kesmiştim de tam E M ulti bastı. Hasarı yemedi maalesef. Lee Sin'de zaten garezi vardı. Geldi. Şimdi ayakkabımızı bitirdik. Bizim için biraz daha iyi. Potumuz da var. Hemen alalım ve çıkalım gidelim. Zed de base'ini attı. Zed'in durumu ne şu an? Bir tane asisti ve otuz dokuz farmı var. Yani ortalama bir bin üç yüz bin dört yüz gold kadar bir eşya alıp gelecek. Herhalde bir dişlik ama bir de çizme alıp gelecek diye düşünüyorum. Şimdi Zed'in ultisi yok. Lee Sin bota gitmiş. Ah be, N T lan. Vallahi yakın. Güzel, bizde Soraka falan da var. Ama Anivia'nın şöyle bir sıkıntısı da var. Bak onu da söyleyeyim. Oynadıkça aklıma geliyor. Biz mesela ultiyi açtık, alan açıldı. Bizi bir yerden biri tutar, çeker, zıplatır, hoplatır, yerimize sabitler gibi olaylar yaşarsak saniyesinde ultimiz kapanıyor direkt. Ben direkt şuraya ultiyi basayım. Ben çünkü üstüme lane falan almayacağım. Kule altı bu arkadaşım beni darlamasıyla uğraşamam ki öldüm anasını satayım. Bu hasar neymiş? Şimdi ultisi yokken W'su da yok aslında. Bu minyon alırken ben bu arkadaşı biraz rahatsız edeyim. Mesela şöyle. Şunu da atayım. Şuraya da ulti açayım hatta. O büyük minyonu alacağım diye damage yesin oradan. Tamam, bir yandan da buradaki minyonları pushlamış oldum. Onları da aldırmadım. Tamam, potumu bastım. Şimdi Lee Sin'i görmedim. Takip edemedim. Soraka bana bir tane heal atıp gitse çok güzel olur ha. Adamsın da. <laughs> Da Soraka niye mid'e geldi? Troll mü koyuyor? Onu tam çözemedim. Şöyle işaret atalım, geçelim. Tamam. Belli oldu. Da Soraka niye mid'e geldi? Ben onu çözemedim gerçekten. Yani gitmesi lazım çünkü benim level kasmam lazım.
Bir anlam gizli.
Niye böyle bir şey yapıyor onu çözemedim şu an. Zed'in ultisi var. Ben direkt base atacağım. Zed buna da alacak. Şu an Soraka'nın yaptığı trollden başka bir şey değil bu arada. Vayne'e de yazık. Adam bak eziyet çekiyor. Öldü hatta. Ya yani yani. Şu mid'e attığı Roam'ın gram şey yok yani. Oyunla alakası yok. Öyle bir Roam da yok. Anivia'yım zaten. Adam kule altında. Dive mı gireceğiz? Şimdi de top lane'e gidiyor. Adam sadece trollüyor. Ben çözemedim. Zed'den yediğim hasar da gayet güzelmiş bu arada. Şuraya direkt ultimizi basalım.
Gene mi geldin? Puh, nenin evladı.
Oo, hem Soraka trollesin hem Lee Sin gelsin. Şöyle önünü kapatalım. Şuraya da bir ulti açalım. Tamam. Herhalde totem W atıp da buraya gelmez. Okey. Lee Sin top lane'e gidiyor. Şöyle çıkın desem işe yarar mı acaba? Sanırım yaramadı. Arkadaki minyonları öldüreyim. Tamam. Şimdi Zed'in ultisi var. Benim yumurtama kırk saniye var. kırk saniye kadar bana dalmaması lazım. Yoksa yok olurum. Hop. Kritiği de vurduk. Tamam. Devamını getiremeyeceğim. Başka bir skillim yok çünkü şu an. Şuraya bir ulti açacağım şimdi. Bu arada şuradaki şey ultimizin sınırı. Bunun dışına çıkarsanız ulti kapanıyor. Şöyle göstereyim hatta. Çıktım ve kapandı. Okey, şimdi manam bitmek üzere zaten. Hemen buraya bir ulti açacağım. Minyonlar iyice toplansın. Açtım ultimi. Başka hiçbir şey atmayacağım. Sadece düz vuracağım. Siz niye çıkıyorsunuz arkadaşım? Şuna da düz vur. Aa, alamadım. Olsun, enti. Şimdi direkt base alacağım. Manam sıfır çünkü. Bu çar deli gibi mana tüketiyor. Ya iki üç eldir. Bak gerçekten iki üç eldir. Destekler trollüyor. Hatta bu aynı adam mı bilmiyorum ama. Ya oysa gerçekten kötü şeyler yaşanacak. Çocuk deli etti ya. Zed de bir güzel vurmaya başlamış. Güzel pushladık, hemen çıkalım. Bota gitsek ekmek çıkar mı? Gerçi Pyke falan var. Pyke'a anivia box skill tutturur. Güzel Maokai şey aldı. Bu her yere pink ward atıyor. Ejder var şu an. Lee Sin yüksek ihtimal Ejder'dedir. Ben hemen şurayı bir pushlayayım. Şuna bir E atalım. Aynen. Ejder'deymiş. Maokai orada. Maokai'nin orada olduğunu biliyorum. Tamam. Hiçbir şey yapamaz. Ölmem. Pasifim var. Soraka'da yetişti. Bak bu güzel bir yetişmeydi Soraka'dan. Çok güzel bir alamet geldi. Burada Soraka beni fuller. Şu an sadece kuleye yakın ölmemem lazım ki takım arkadaşlarım beni savunabilsin. Bir de kafamda şey var şu an. Acaba ben yumurta halindeyken Soraka yumurtama heal atabiliyor mu? Öyle bir şey varsa broken. Bayağı broken hem de. Ananı avradını. Sıçratacağım direkt. Lee Sin gelirse bir tane E bırakacağım. E, tamam. Oo. yedi dümen burada. Ben base atacağım mecbur. Potu satalım. Potla artık çok bir işimiz yok. Yani yok dediğim bunu aldık. Hemen şuraya bir teleportumuzu atalım. Maokai çıkmayı başardı. Yetişebilirsem Vayne'e yetişeceğim. Sanırım yetişemedim.
Yani okey, en azından adam killini aldı diyelim. Bir de gidip farmımızı almaya devam edelim hemen seri bir şekilde. Lee Sin'i gördük. Zaten müdavim oldu buranın. Tekrar da geliyor uslanmadan. Sıçrası olmadığını biliyorum. Ultisi var mı yok mu bilmiyorum. Okey, dalmadı. Ben hemen burayı da pushlayayım. Q'mu bilerek kullanmayacağım minyonlarda. Eğer birisi gelirse direkt stun atıp kaçabileyim.
Ki.
Büyük minyonu alamadı ulti. Kral sen iyice bokunu çıkardın bu işin. Tamam. Bak dediğim gibi yakına yaklaşanlara Q tutturmak çok basit. Ama onun dışında uzakta olana tutturmak imkansız. Çünkü gidene kadar yani. Hani bunun max range'den yiyenin ciddi sıkıntıları vardır. Görmüyordur. Şuna bir tane E atalım, canı azalsın. Şuna da ultiyi vurduramamışız. Şöyle E ile son vuruşunu yapalım. Şimdi şu item bitti. Hazır lane pushluyken ben direkt base atıp geleyim. Bu item'ı alalım. Biliyorsun bu stacklenen bir şey. Bunu yavaştan stacklemeye başlayalım. Zed'in itemları ne durumda? Hmm, kararmayı bitirmiş. Tamam, asırlık sopa yani eşit haldeyiz. Maokai kötü değil. Yasuo çok güzel feedlemiş. Vayne'e bir şey demeyeceğim. Soraka ne yaptığını bilmiyor. Anlamış değilim ben de. Ee, S S bota gidiyor adam. Tamam, gördüler herhalde. Tepki verirler. Şurada Zed'i gördüler yani. E, burası ward'lu, o yüzden hiç çalıya girip bekleme gibi bir hata yapmayacağım. Ama sizin, sizin bu tarafa doğru kaçmanız saçmalık işte. Şimdi Zed onları kapatacak. Ben hiç oraya gidemem. Yapabilecek bir şeyim yok zaten. Rakip ormancı falan herkes orada. Direkt, direkt burayı pushlayacağım ve gidip kuleye vuracağım. Bakalım Zed'e. Zed ulti attım, hiç izlemedim. Keşke izleseydim. Tamam, şimdi geri çıkalım. Zed lane'e doğru geliyor. Soraka da ulti bastı. Nereye? Tapa mı bastı? Aynen. Oo, Pyke da gelmiş.
Hoş geldiniz.
Evet, mid'i çok sevdiler ya. Sürekli bir mid'e geliyorlar. Ben ne damage'i yedim? Saldırıya devam kimin ürününde var? Ulti mi yedim lan? Telefona bakıyordum o sıra, görmedim. Ya çocuk yuh ya.
Yeniden doğacağım.
Tamam. Şunu da alalım, ultiyi kapatalım. on bir olduk. Güzel, ultimiz iki level oldu. Şunun da bir stack'i doldu. Şu an yumurtam var. O yüzden biraz daha rahat oynayabilirim. Böyle ultimizi açalım. Evet, Zed istiyor beni belli. Şu an bayağı kuduruyor yani dalmak için. Ama bak ultimden de bir yandan hasar yiyor. Okey, güzel. Pushladık. Şu an pushluyken aslında tekrardan gidip yine base alabiliriz. Wave'den bir şey kaybetmeyeceğiz. Öyle yapalım. Gidelim. Hemen baş melek nerede? Şunu alalım. iki yüz can iki yüz candır. Olabilecek en garanti şekilde oynamaya çalışıyorum şu an. Lane'imize gidelim. O Zed bota gitmiş ve ben farkında da değildim. S S de veremedim. Ama Vayne Zed'i kesti. Çok güzel oldu bu. Zed'in bu yaptığı kulesine mal olacak şu an. Hemen şöyle pushlayalım. Benim de minyonum yok ama gelecek. Sıkıntı değil. Lee Sin de top lane'de gelmez. Hemen şurada minyonları da bir tutalım. Direkt burada temizleyelim. Q'muzu M'muzu atalım.
Direkt bu kuleyi almak istiyorum oradaki Zed'in aldığı şeye karşılık. Tamam, Lee Sin bana geldi. Şaşırmıyorum artık. Ne var lan? Bir tane vuralım. Bizim ormancının kuşlarını alalım. Anivia ile farm almak mükemmel bir şey. Hemen şuraya gelelim. Rakip ormanın kuşlarını da almak istiyorum ama oraya kadar girecek durumda değilim şu an maalesef. Ama siz oynarken, yani oynayanı var mı bilmiyorum Anivia'yı ama çok nadir yani. Rakip kuşları da alabilirsiniz. Çatır çatır kesiyor direkt hiç zorlanmadan. Şimdi burayı da farmlayacağım. Ondan sonra direkt base atacağım. Şöyle ultimizi açalım. Çok güzel. Onları da aldık. Evet, Lee Sin Ejder'e bayağı oynuyor. Çünkü Maokai kendini top lane'de çok gösteriyor. Base'e geldik. Sihirbaz pabuçlarımızı aldık. Tekrardan lane'e koşuyoruz. Şu an T P'm var. T P atmalık bir durum yok ama lane'de. Koşarak yetişeceğiz. Hemen bir taba basalım. İyi. Farmda gayet iyi durumdayım şu an genel olarak bakıldığında. Zed'i çok kesemedim çünkü yani Zed'de zaten bir ilk level'larda bir savaştık. Ondan sonra full Lee Sin, Pyke, Soraka, yani herkes geldi. Yani çorba oldu biraz. O yüzden yapacak bir şey yok. Şöyle burayı pushladık ve top lane'e doğru bir yola çıkalım bakalım. Aatrox altı üçmüş. Onu kesebilirsek eğer çok tatlı olur. Yoksa başımıza büyük dertler açacak çocuk. Soraka geldi, ben de geliyorum dedim. Devam etsinler oraya. Aatrox direkt Soraka'yı fokusladı ve içinden geçti yani çocuğun. Hemen şöyle şuraya bir tane Q attım. Tuttu, çok güzel bir damage bıraktım ve öldü. on numara oldu. Maokai rakip ormana girmiş güzel ama bot lane'den Ezreal vallahi yardırıyor. Soraka şimdi base alacak. Vayne'i gene kesmişler ama Vayne dört yedi oldu. Yani bir yandan toparlıyor. Aslında tek başına oynadığını düşünürsek Vayne'imiz iyi durumda ve mentali de hala devam <laughs> ediyor. Beni de Sevin'la yazmış. Güleceğim diye orada bir konuşamadım. Evet, Lee Sin alamete girdi. Zed buralarda bir yerlerde olabilir diyecektim. Burada kendini gösterdi. Hatta sanırım Pyke da gösterdi kendine. Rahat bırak lan beni. Buraya yardım yok mu? Lee Sin'den Q yemek istemiyorum ama şuraya ulti açmak istiyorum. Tamam, ulti açmayı başardım. Çok güzel. Ultimi kapattım. Lee Sin'e E bırakalım. Buraya hemen bir ulti daha açtım. Güzel, Lee Sin öldü. Alamet de bizde. Ah Yasuo hortumu. Sıçratsam mı diye. Oo, Ezreal da buradaymış. Şu an şey olayı çok iyi. Maokai önde çok güzel durabiliyor. O Ezreal'ın şeyi var. Evet. Güzel. Arkaya hemen ulti açacağım. Zed'in önünü kapatacağım. Buraya gelemesin diye. Bu ultiyi biraz tutacağım. Tamam, kapattım. Mid'de güzel farm var aslında. Ve benim baş meleğin bitmesine biraz daha gold var. Bizim çocukta alamet var. Şimdi buraya Aatrox gelmeyecek. Okey, Aatrox botta. Maokai base'e atıyor. Yasuo da atıyor. Benim de artık dönmem lazım. Başka hiçbir şey yapamam ben bunlara. Hmm, gelen minyonu tutabilirim aslında burada. Okey, Ezreal'la beraber geliyor lane. Hemen şöyle ultimizi açalım.
Hop. Çok güzel. Tamam, on numara. Çok güzel farmlıyoruz. on üç level olduk. Base atalım. Bir level farklarına bakalım. Bir Aatrox on üç level. O da eşek gibi kill alıp duruyor zaten. Ama adamla aynı level'ım. Okey. Farmda iyiyiz. Güzeliz. Ah be. Şu item'ı direkt base'e geldiğimde bitirebilmiş olsam çok iyi olacaktı. Hala daha teleportum duruyor. Ejder'e de bir nokta kırk dakika var. Vayne sıçradı, güzel. Vayne'i gerçekten tebrik ederim bu arada. Yani bu kadar tek kaldı, o oldu, bu oldu. Hala da mentali patlamadı. Bir şekilde oynamaya devam ediyor. Gerçekten tebrik ederim. Burada bir yerde birileri var belli. Şuraya ulti açalım. Zed'e bir tane E bırakalım. Aa, Minyon'a gitti lan. My bad. Okey, aldık. Şu an Zed beni keser mi kesmez mi bilmiyorum da. Aha. Botta olay var ve sanırım Zed oraya koşuyor. Şu baş meleği bitirdiğimde Zed'e karşı çok daha rahat olacağım. Çünkü shield'ı da gelecek baş meleğin. Çıkmanız lazım. Eyvah. Okey, güzel. Yemedi ultisini, yedirtmedi. O da oraya devam etmedi. Önünü kesmek için atacaktım. Ben direkt şuradan olay yerine doğru ilerleyeyim. Bizim minyonlar gelecek zaten. O kule düşecek her türlü. Şuraya bıraktık. Tamam, Soraka çok güzel tuttu çocuğu. Tamam, ultiyi de burada bıraktım ki Zed oraya dönemesin. Eğer dönerse de damage yesin diye. Hemen rakibin ormanına girelim. Ormanı çalalım. Şu an item olarak da çok iyi durumdayız bu arada. Sadece bu oyun çok fight atamadık. O da gördüğünüz zaten sürekli birileri gelip durdu. Bir dürtüşme içerisindeydik. Ejder var beş saniye sonra. Ben hemen base'imi alayım. Oraya devam etmeyelim. Ejder var, yazalım. Güzel, bunu aldık. Şimdi uğursuz koruma alacağım. Anivia'nın biraz tank olması lazım. Zaten hasarı gereğinden fazla çarın ve sürekli hasar da olduğu için. Tamam, gidelim. Karşıda bu kadar anlık hasar, işte asas masas olmasaydı asırlık sopa almayacaktım. Normalde Liandry falan da alınıyor. Buradan Pyke geliyor galiba. Bir yerde görürsem direkt Q'layacağım ama gelmedi. Şuraya bir ulti açalım. Şuradaki farmlardan kurtulalım. Ah, onu yeseydi var ya. Çok tatlı bir hasar yerdi benden. Lane'i pushlamaya devam. Hop, kapattık ultimizi. Botta ne oluyor? Yasuo Aatrox'u kesebilecek düzeye gelmiştir ya. Soraka ulti de attı. Aynen öyle. O Aatrox'un var ya, mental evet. Oo. Oo, o ne lan? Soraka T P mi attı? T P mi? Soraka'ya ha? Okey. Şu an tek güvencem Maokai. Maokai önde takılırken rahat bir şekilde pozisyon alabileceğimi düşünüyorum. Zaten onun dışında Anivia ile hiçbir şey yapamazsın. Ya ciddi anlamda öne geçeceksin. Bak gerçekten böyle hani absürt bir dereceye çıkacaksın ki Anivia'yı rahat oynayasın. Diğer türlü çok zor ama şu attığım hasara bir bak. Bu arada öldü. Ama orada da şeyim var. Okey. Sıçrası mıçrası yok. Adam da ne yaşadı ya? Benim hala da yumurtam var. Aha. Sıçra atardım da yapar bir bok. Aha. Oo. Tuttu diye üstüne yürüdüm.
Tamam. İçime doldu bu arada o. Şöyle vuralım çocuğa. Maokai'den yardım isteyelim bu arada. Mao babacım bizi bir görsene ya. Kovalıyorlar. Hemen rakip ormanı çalmaya devam edelim. Farm'a devam. Kill alamıyorsak farm'a çökeceğiz. Umarım Maokai buna çarp atmaz. Lane'deki farmına dokunmuyorum. Aha. Hala bir fight içerisinde ama buradan birileri kapatacak galiba. Ben bir şurada base atayım. Hala da T P'm var ve e, Baron var aslında, bir şey değil mi? Anivia varken Baron olabiliriz ya. Bence Anivia Baron'u çok vuruyordur. Ben hala da şu Baron'a girme taraftarıyım. Bilmiyorum. Bence Anivia Baron'u yok eder. Burada görüş var mı? Bir bilgimiz var mı? Yok. Mid'de olay var yalnız. Bir oraya koşalım. Pyke'ın skin'i bayağı güzelmiş bu arada. Oha, Soraka'nın attığı şeye bak. Heal'a bak. Tamam güzel. Baron'a gireriz bu arada bak. Bir kişileri de eksik ve ben... Aha! Sesim bir anda şey oldu lan. Aha, geçmiş olsun. Adam bize atmasan iyi de. Hemen şöyle bir E vuralım. Düz vuralım. Artık baron alalım. Gel gel Maokai, biz iki kişi bile alırız. Gel. Ben inanıyorum bu çar vuracak bayağı. Ben şuradan şunu alayım da biraz manam fullensin. Heh. Şuraya da bir tane totem bırakayım. Hadi bakalım girdik. Evet evet bak güzel vuruyor. Ulti yüz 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 geçiriyor zaten. Baron'un cana baksana nasıl eriyor. Güzel, Baron'u da aldık. Çok tatlı oldu. Ultiyi kapatalım. Rakip mavi var mı ya? Aa, burada biri bir şey kesti lan. Bak bir animasyon gerçekleşti burada. Aha ulan ya. Maviyi kaçırdık iyi mi? Şimdi ejder var elli saniye sonra. Benim item'ım bitmedi. Minyon kesmeye devam. Q'mu harcamayacağım. Sağdan soldan biri çıkarsa onu atacağım. Manam yalnız bayağı azalmaya başladı. Oo, Yasuo Coolbreaker'la yok etmiş ortalığı. Değil mi? Onda var mı? Aynen var. Güzel, Yasuo'yu da iyi toparladık. En son sıfır beş miydi? bir beş mi? Öyle bir skoru vardı adamın. Aha gelen var. Kim o? Oo. Mental Reis geldi. Baba baba bunu çalayım mı? <laughs> Burada bir yerde Lee Sin gelecek. Hemen şuraya ultimizi açalım. Hızlı bir şekilde alalım. Güzel. Aatrox base atıyor. Hop. Ejderi de aldık. Benim item bitmesine çok az kalmış. Hemen şunu alalım. Item bitmeden base atmak istemiyorum. Durumum gayet güzel şu an. Şuradaki farmı hemen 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 hemen. Bütün skill'leri boşalt. Baron da varken hızlı bir base'imizi atalım. Hala da teleportumuz var. Gayet güzel durumdayız. Uğursuz korumayı da bitirdik. Şimdi bu saatten sonra vurduğum ciddi anlamda bir hasar yiyecek. Biraz rakibe bakalım. Aslında Zhonya da alınabilir. Zhonya çok güzel gidebilir ama ben biraz daha hasar gitmek istiyorum. O yüzden direkt Rabadon ve hiçlik değneği yapacağım eğer oyun uzarsa. Orada enemy oynaması aşırı eğlenceli de işte. Şöyle önünü kapattık. Okey, W ile çıktı. Bu tip char'lara karşı Anivia çok bir şey yapamıyor. Özellikle W ile ultisi çok useless kalıyor. Verimli kullanamıyorsun. Ha bir de ultiyi basıyorsun. O büyüyecek de yani tam etkiye ulaşacak falan. Oo. Ama öne geçince Anivia gerçekten milleti yok ediyor. Çok nadir de olsa karşıya geliyordu. Ve anlamsız bir E'sinden hasar. Şöyle bir Q bıraktım. Yüksek mekili bende kalacak. Evet. Hemen şu iki kule arasını ultimizi açalım. Orada minyonlar temizlensin. Evet, oyun uzayacak dediğim oyun uzamadı maalesef.
Aga, şuraya bir ulti. Çok güzel. Şimdi şöyle yapacağız. Rakip base'e aç ultiyi diyecekken neyse yapacak bir şey yok. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hasar grafiklerini de gösterdikten sonra bu arada Smurf hesaptan girdim. Anivia'yı o kadar iyi bilmediğim için, yani güncel oynadığım havuzda olmadığı için Smurf'ten girdim. Netize Legend, bu da benim çarım. Bu da zaten Ligi Zümrüt. Şu şekilde hasar grafiğini göstereyim. Ben dediğim gibi biraz fazla farm'a abandım. Ama Anivia zaten yani eşek gibi farm'a abanan bir çar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki şampiyonda en olması lazım. Görüşmek üzere.